Evet, benim minik karpuzlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, birazcık e, bayağıdır video atmıyordum. O yüzden siz tabii hani gerçekten e, ben üzüldüm yani. <laughs> Ben çok sevdiğim bir YouTuber olsa ve hani video atmasa üzülürdüm. Çünkü izleyecek bir şey bulamazdım yani. E, şimdi o zaman sizle beraber kombin çekeceğim. Zaten çok eğlenceli bir video olmayacak sanırım ama ben yine de çekeceğim. Sonuçta okuldan geldikten sonra yoruluyoruz. Dinlenirken izlersiniz diye. Şimdi o zaman ilk kombinimize geçelim. Ya ilk kombin derken zaten bir tane kombin yapacağım. Eğer bilmiyorum, bunu seri haline yapmayacağım. Ben yüzümü takacağım kendi. Bunu takayım mı, bunu mu takayım? Bunu, bunu, bunu. Hello. Hmm, bu diva mı olsak, bu mu olsak, bu olalım. Ay bu saç çok güzel. Geçen videomda da bununla çıktım zaten. Arkadaşlar bilmiyorum, ben bunları yapacağım sanırım yine kombinimi. Ya arkadaşlar bu saçtan beni hiç kimse bezdiremez bakın. Ama o saç da güzeldi yani, gerçekten güzel bir saç. Ben bir ara bunu, <laughs> bunu kullanıyorum. Ama şimdi bunu kullanacağım çünkü gerçekten tatlı bir saç ve onlar şimdi değil yani. Moda var. Modayken giy saçı takmam lazım. Belediye dağıtmış gibi kullanıyor zaten herkes bunu. Bir de biz, biz kullanalım. Ay güzel oldu aslında. Kendi kombinimi yapsam mı ana karakterimi? Ana karakterim neredeyse hiç kimse bilmiyor. Aa çok tatlı bir şey buluyorum. Aa çok sevimli. Bir dakika. O zaman yanıma tiki koyarım. Ama bir dakika. Bu daha tatlı. Bir dakika. Hmm, Ay. Admin bak sırf senin için bu şekilde kombin yapacağım. Admin değil tabi tabi. O önce bize doğru düzgün bir bug'ları düzeltsin. Petim çalındı oyunun yüzünden ya. Üf. Ay bu tatlı aslında. Bakın kombin yapmak benim için zor bir şey ve ah love you. Evet, bu kadar zor bir şeymiş. Herkes ya. <laughs> Çok tatlı bir kombin ya. Evet. Karakter yapıyor oraya. Güzel oluyor oraya.
Bu arada videoyu okula gitmeden önce çekeyim. Niye bu kulaklık yok? Admin senin bagını da seni de vallaha artık yeter. En güzel kulaklığı oyundan kaldıramazsın. Seni döverim ha. Taksana. Bak. Vallahi ben buna sırf bunun için para verdim. Pislik. Olmuyor. Neyse. Sorun değil. Kafamıza başka bir şey takarım ben de. Boş kalmayacak benim kafam. Ben niye kafamdan şeylerimi çıkardınız ya? Işıklar. Hani bu da takarım. Bu daha güzel oldu hatta. Evet. Yani bu şekilde oldu benim kombinim. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Benim şimdiki videom bu kadar. Çünkü hani okula gideceğim yani. Videoyu yetiştireceğim diye <laughs> uğraşıyorum yani. Birazdan okula giderim. Annem şu an e, falan kardeşlerimi falan bırakıyor okula. Sonra ben gideceğim zaten. Allah'a yorulduk. Ben yoruldum yani. Sizi bilmiyorum ama ben yorgunum birazcık. Çünkü sabahın köründe uyanmak iyi bir şey değil benim için. Ama bilmiyorum. Sizce kombinim nasıl? De Cene dans yapıyorum. Çok güzel. <laughs> Çok tatlı düştü ya. Ama ben bu saçı çok beğendim de bu saçın rengi çok pahalıydı. Beni bayağı zora soktun admin. Admin fakir kaldım admin. kırk bin param vardı. Bu neden on beş bin T L ya? Ya on beş bin oyun parasına saç boyası mı var ya? Abartmayın abba bence yani. Evet, çantamı da göstermek istiyorum. on tane lazım. Senden niye bu kadar fazla? Aslında çok tatlı durmadı mı kombinime? Aslında tatlı gözüküyor ha. Bu balonu ilk defa birazcık sevdim sanki. Baksanıza çok tatlı gözükmüyor mu? <laughs> Oğlum çok tatlı. Balon çok tatlı. Hmm, ama ay bizi izlemesi çok korkunç. W. Hello. Hello. Sevenler beni izleyenler. Balonum uçuyor. Uçuyor gidiyorum. Uçuyor gidiyorum. Oha bir dakika. Nereye kadar uçacak ki? Oo, gökyüzüne kadar <laughs> gidiyor. Ha, gitti. Bence güzeldi. Ben biraz harcayacağım yani. Artık yeter, bıktık senden ama çok tatlıymış. Bu kombine de uydu. Neyse. Şimdi gerçekten boş yapmayı sevmeyen bir insan olarak, boş yaptığımda bile videomu kesen biri olarak e, şu an çok boş yapmayacağım. O zaman şimdilik ay şimdilik videomdan bu kadar olsun. E, iki dakika şunun da gitmesini bekleyeceğim. Çünkü çok tatlı gözükmüyor mu? Havaya doğru uçuyor falan. <laughs> Neyse gitti. E, o zaman bay bay arkadaşlar. Bir de şu dansı da yapayım bir dakika. Son olarak şu dansı yapayım efendim.
Çok tatlı değil mi? Bence bu dans da güzeldi. Zaten ucuza vermeli, bir de daha daha da güzeldi. Elmaslı değildi. Hatırladığım kadarıyla on elmas mıydı yoksa on bin para mıydı? Ya da on beş bin. <laughs> Hatırlamıyorum. Bak mesela bunu. Neyse çok sorun değil. O zaman bay bay arkadaşlar. Ay. Aa.